Nisa, Squid Game bebeği geliyor.
Ne? Squid Game bebeği mi geliyor?
Evet Nisa, ne yapacağız?
Abla koş, çadıra saklan.
Squid Game bebeği geliyor.
Kaçın kaçın.
Saklanın saklanın. Çabuk Nisa.
Bakın balon buldum.
Baba, Squid Game bebeği geldi, gel gel.
Game bebeği geldi.
Squid Game bebeği mi geldi?
Hadi gel. Evet baba.
Aa, ben de balon bulmuştum. Gelmiş.
Geldi.
Burada.
Gelmiş.
Nisa'nın kafasının üzerinden böyle balonu atacaksın, tamam mı? Evet. Nisa sen geriye doğru çekil. Nisa polis robotunu al. Nisa sen de polis robotunu al yerden.
Baba 3 2 1 diyorsa.
Al al Nisa. Al aferin, tamam tamam. Şimdi Squid Game bebeğine doğru Melisa balonu atıyorsun. 3 dediğim zaman 1, 2, 3 at. At hadi. Hah evet al. O ne oldu ya?
Baba yüzüne gitti tam da.
Oh tam yüzüne gitti, almadı.
Evet, yukarı gitti.
Nerede balon? Aa, balon tavana gitmiş.
Evet.
Olmadı.
Baba ben de robotu atıyorum.
Almadı bunu. Aa, robot. Doğru. Polis robotu. Nisa 3 dediğim zaman polis robotunu Squid Game bebeğine doğru atacaksın, tamam mı? İşin basit zaten. 1, 2, 3 at.
Attım.
Ha hadi. O tam yanına düştü.
Kırıldı galiba.
Tam yanına düştü. Ya polis robotu ters döndü. Marshmallow.
Evet baba.
Marshmallow. Nisa marshmallow'u.
Baba bunu ablam atsın.
Ya Melisa marshmallow'u tam ayağının önüne atacaksın, tamam mı? Tam ayağının dibine atacaksın. 1, 2, 3 at. Evet bakıyor. Bakıyor bakıyor.
Bakıyor.
Alacak bence. Hadi alsana ya.
Hadi ya.
Marshmallow attık sana. Ya ne kadar verdim bu marshmallow'a ben biliyor musun? Squid Game bebeği. Almıyor.
35 liraya.
Almıyor. Ne atalım?
Baba bu kırmızı, bunu atalım.
Aa, şemsiye çikolata. Şemsiye çikolatayı atıyoruz.
Aa baba.
Aa, şemsiye çikolatanın çubuğu yok.
Evet baba.
Aa, çubuğu yok Nisa.
Bir şey olmaz.
Aa.
Bir şey olmaz, at at belki yer.
Yani o beyaz hem.
Evet. Ne bilecek o şemsiye çikolatanın çubuğunu? Yok yok, sen şemsiye çikolatayı at.
Hayır.
Evet. 1, 2, 3 at. E bunu al bari ya.
Ay arkasına gitti.
Oo, arkasına. Allah arkasına düştü.
Şunu atalım.
Aa, evet.
Ne o? Ne o? Toy box.
Baba toy box'a atalım.
Toy box. Aa, toy box.
Evet baba.
Niye aklımıza gelmedi? Toy box'u sever. Evet.
İçine sürprize bak.
Hepsini sever diyoruz ama hiçbirini almıyor. Aa, at bakalım.
Evet.
1, 2, 3 at. Hah. Bakıyor. Bakıyor. Al şunu. Bence alacak.
Baba alacak.
Ya.
Bence alacak. Hadi.
Baba o kadar şey attık.
Evet.
Artık bunu
Alsana şunu.
Evet alsın yani artık.
Almıyor. Başka bir şey at. Başka bir şey at.
Baba bunu atalım.
Ne atalım? At at. Ülker.
Bunu başka.
Ülker at. Çikolatayı atalım.
Ülker çikolatalı.
1, 2, 3 at. Aldı mı?
Baba üstüne gitti.
Almadı mı ya? Onu da mı almıyor?
Baba uzun şeker.
Aa Melisa o ne?
Yılan
Baba bu da
Aa yılan şeker.
şeker.
senin de.
Onu da ben kendim almıştım.
Baba boynuna atayım mı böyle?
Neyse. At at. Aynen doğru söylüyorsun. Boynuna at. Süpersin. 1, 2, 3 at.
Ay.
Nereye gitti ya? Ah Nisa'nın önüne düşmüş.
Ben bir daha atacağım baba.
Melisa, Nisa sen at boynuna böyle tam kafasının üzerine. At oraya. 1, 2, 3. At.
Attım.
Ha.
Ya.
Belki alır. Yere düştü ama boynuna olmadı ama belki alır. Almıyor mu? Almadı. Almadı ya. Onu da almadı.
Kinder Joy atalım.
Ne atalım?
Evet. Kinder Joy.
Kinder Joy.
Kinder Joy atacağız. 1, 2, 3 at.
Attım.
Ya yuvarlak diye uzağa gitti.
Kinder Joy. Aa, Kinder Joy'u bile almıyor ya. Ne Squid Game bebeğiymiş bu. Aa, gökkuşağı yuvarlak şeker.
Evet.
Belki alır, doğru söylüyorsun Melisa.
Evet.
3 dediğim zaman atıyorsun.
Atıyorum.
1, 2, 3. Hadi al şu gökkuşağı yuvarlak şekerini.
Tam önüne düştü.
Hadi al.
Baba almıyor.
Al. Almamış. Onu da almadı.
Baba ben arkama bir şey
Almadı.
Ne sakladın?
saklamıştım. Petito.
Aa, Petito.
Bunu atalım.
Süpersin. Süpersin Nisa. Atalım. 1, 2, 3. Al Petito'yu git.
Attım baba.
Hadi bakıyor. Alacak bence.
Baba alacak kesin.
Aa.
Bence alacak Nisa.
Baba almıyor ya.
Hadi.
Alacak alacak.
Hadi al.
Aa.
Baba.
Aa, ne oldu?
Baba gitti.
Baba gitti.
Aldı.
Evet baba gitti.
Yerdekiler nerede? Abur cuburlar.
Baba gel bakalım.
Abur cuburlar nerede?
Baba gel. Bakalım baba.
Abur cuburlar gitmiş.
Onlar da kaybetti. Nereye gitti bu?
Baba bilmiyorum.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Bakalım.
Baba bakalım.
Gel bakalım gel.
Bakalım yürü. Aa. Aa.
Baba balon kalmış.
Ne kalmış?
Aa evet, balon.
Ne kalmış?
Balon.
Balonu görmemiş herhalde, yüksekte ya.
Balon mu kalmış? Hani balon nerede? Aa, balonu almamış. E nasıl alacağız bunu?
Baba.
Hah, aldım.
Baba. Neyse balonu kurtardık.
Aa, balonu almamış. O nasıl kayboldu? Birden abur cuburları da kaybetti.
Evet. Puf diye kayboldu.
Bakalım mı bir asansöre doğru gidelim mi?
Bakalım.
Hadi gelin gidelim bakalım.
Polis Melisa, polis Azra. Şimdi ne yapıyoruz? Scary Teacher'ın arabasına gideceğiz. Bakalım Scary Teacher ne yapıyor? Hadi gidelim bir bakalım, kontrol edelim. Scary Teacher nerede? Arabasını bir bulalım. Ona ceza mı yazsak, ne yapsak ya? Trafiği bence riske atıyordur o ya Scary Teacher. Anca yaramazlık yapıyor değil mi?
Çok hızlı sürüyor hep. Evet.
Evet, çok hızlı sürüyor, yaramazlık yapıyor. Hadi bir gidelim, ona baskın yapalım. Nerede bu Scary Teacher'ın arabası ya? Bu araba mı acaba? Aa, bu araba beyaz olmalı.
Beyazdı. Ama üç tane yan yana beyaz araba var.
Aa, evet, hepsi beyaz bunların. Aa, nereden bulacağız şimdi bunun arabasını? Bakayım. Aa, elimizde slime'larımızla mı gidiyoruz?
Arabasına slime yapıştıralım.
Arabasına slime mi yapıştıracaksınız ceza olarak?
Evet.
Aa, o onu alır bence sizin elinizden. Stres atmak için insanlara atabilir. Deli öğretmen çünkü o. Polis Melisa, polis Azra, burada 3 tane araba var. Bunlardan birisi olmalı lazım.
Bunu deneyelim.
Hadi bir deneyelim. Bu anahtar acaba hangisini açacak? Hadi bir deneyelim. Bakalım açacak mı bunu?
Basıyorum, açmıyor.
Basıyor mu? Hayır, açmıyor. Hadi bir de bunu dene bakalım. Acaba lambası yanacak mı? Hayır, bu da değil. Bir tane kaldı. İnşallah budur. Hadi bakalım içinde mi acaba?
Basıyorum.
İnşallah içinde. Aa, yandı mı?
Yandı. Yandı. Evet.
Yaşasın. Hadi bir daha dene. Aa, polis Azra, polis Melisa. Scary Teacher arabayı aldı kaçıyor. Nereye gidiyor ki bu? Polis Azra, Scary Teacher'ın arabası nereye gitti öyle ya?
Orada bir araba var.
Koşun. Allah Allah, birden hareket etmeye başladı değil mi? Koşun bir arabaya bakalım. Arabanın içinde mi acaba? Nereye gitti? Scary Teacher'a bakalım, neden sesi çıkmıyor acaba? Aa, hadi bir bakalım nerede ki bu?
Ay içeride.
Aa, içeride mi?
İçeride.
Durun bir bakalım, arkasına mı dönmüş? Niye sesi çıkmıyor acaba? Bakalım içerisi. Aa, hiçbir şey de gözükmüyor. Aa, bu cam açık.
Evet.
İçeride birisi mi var? Çocuklar içeride.
İçeride elini Baba
Ellerini mi gördün? Aa, Scary Teacher mı? Aa, aradığımızı bulduk.
Anne elini çıkarmış.
Burada ne yapıyor? Aa, elini çıkarıyor. Aa, merak ettim. Niye öyle şeyler yapıyor? Yardım mı istiyor acaba? Kesin bizden yardım istiyor Azra.
Evet bakalım anne.
Hadi bir bakalım. Ne oldu diyelim, bir bakalım.
Gel yapıyor anne.
Bir yardım isteyelim.
Gel yapıyor.
Aa, bir yardım edelim. Aa, gel yapıyor. Aa, ne olmuş buna? Uyuyor mu ne? Aa, hasta mı olmuş? Aa, polis Melisa, polis Azra. Hadi iyileştirelim. Neyi var acaba? Aa, ne oldu sana? Neyin var? Niye böyle duruyorsun? Hasta mı oldun sen?
Evet, bayramda çok şeker yedim. Karnım çok ağrıyor. Neden geldiniz buraya? Beni yalnız bırakın. Kaçıyorum, siz de hala benim yanıma geliyorsunuz. Yalnız bırakın beni.
Aa, polis Melisa, polis Azra yalnız bırakın beni diyor. Bizden kaçıyormuş.
Ne yapalım?
Bence biz onu dinlemeyelim. Doktor çağıralım. Ya da siz tedavi edebilir misiniz?
Evet ederiz.
Evet, sen tıp okumuştun değil mi? Senin ayrıca tıp okumuştun. Sen iyileştirebilirsin.
Ben de.
Sen de okumuştun. Evet, ikiniz de çok güzel okullar okudunuz. Ve bence Scary Teacher'ı iyi edebiliriz. Ne yapsak acaba? Doktor.
İğne yapalım bence. Evet iğne yapalım. İyi gelir.
İyi mi gelir?
Evet.
Hadi bir soralım.
Evet.
İğne yapalım mı sana? Aa, çocuklar hayır diyor. Bana iğne yapmayın diyor.
O zaman korkuyor.
Ne yapsak?
İlaç verelim, ilaç verelim.
Korkuyor bence değil mi? İlaç mı verelim? İlacımız.
Ama ilaç çok
Aa, şurada evet ilacımız vardı. Aa, yiyin bakalım. Şurada bir ilaç olması lazım. Sana ilaç verelim mi? Bir yerde ilaç olması lazım. Hadi bir bakalım. Aa, evet bak. Burada bir ilaç var. Evet. Bunu verebiliriz. Evet, aa, burada da bir krem var. Evet, bunu da verebiliriz. Karnına falan sürelim. Belki iyileşir değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. İyileştirebilecek miyiz? Önce bir ilaç verelim suyla beraber içsin bakalım. Al bakalım Scary Teacher.
Bu da ne ya böyle? Bana patlak su mu getirdiniz? Hem bunun içinde buz var. Beni iyice hasta mı edeceksiniz siz ya? Allah Allah, siz niye geldiniz? Ben de güzel burada keyif yapıyordum serin serin. Allah Allah, başımı ağrıttınız ya. Ya size söylüyorum, beni neden dinlemiyorsunuz? Bakın her tarafıma su döküldü. İyice ateşim çıkacak. İyice beni hasta edeceksiniz ya. Allah Allah. Bana düzgün bakacaksanız gelin. Polis Melisa, polis Azra.
Polis Azra. Hadi bakalım o hapı ver. Bir içsin bakalım kendine gelecek mi? Sonra kontrol edelim, tamam mı? Uyudu. Sakinleştirici oldu galiba. Aa, sizin slime'ları da almış. Ne ara aldı bu yaramaz? İnanmıyorum. Bence uyumuş numarası.
Eliyle kapatıyor.
Bence uyumuş numarası yapıyor çocuklar. Hadi şu kremi.
Evet eliyle kapatıyor.
Aa, elle kapattığını gördün mü?
Evet.
Ne yapalım? Polis sirenini çalalım, tamam mı?
Evet.
Sonrasında da diğer polis arkadaşlarımızı çağıralım.
Kaçsın, biz de slime'ları alalım.
Onu bir ceza versin. Ne yapalım sizce?
Arabasına el koyalım.
Evet, harika fikir.
Evet.
Arabasını el koyalım. Bir daha da bizim slime'larımızı alamasın, değil mi? Ne ara aldı ya, şuna bak.
Evet.
Bir de uyanık uyumuş numarası yapıyor.
Evet.
Bizim slime'larımızı almış.
Evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Yavaş yavaş şu kremle onu uyandıracağız. Seni uyandırıyoruz diyeceğiz, tamam mı? 1, 2, 3. Hadi polis Azra gel bakalım.
Koklat koklat.
Scary Teacher, Scary Teacher. Hadi uyan artık Scary Teacher. Aa, gördün mü? Sonunda kendine geldi. <laughs> Yaşasın. Aa, o da ne?
Kaçıyor.
Nereye gidiyor? Gel buraya. Slime'ları aldı, kaçıyor. Aa, nereye gidiyor bu? Polis Melisa, sen arabanın yanında bekle. Biz peşine düşeceğiz polis Azra'yla. Ah, ah, o da ne? Şapkası düştü. Evet, yavaş yavaş maskesi gözüküyor. Acaba Scary Teacher'ın altından kim çıkacak? Nereye gidiyor bu ya? Okula mı gidiyor? Polis mi? Polis Azra, hadi yakalayalım. Bak orada kaldı. Şapkası düştü. Aa, orada bir gizli bir geçit mi var? Nereye gidiyor? Aa, inanmıyorum. Peşindeyiz değil mi hala? Aa, o da ne?
Aa, gitmiş. Aşağı mı atladı ki?
Geriye gitmiş bu ya. Aa, bu kapıda bu ne böyle? Azra ne oluyor? Bu kapıya sihir yapmış. Kapı çatlıyor. Çatır çatır etmiş. Görüyor musun sen de Azra? Demek ki bu kapıdan sihirle geçti, kayboldu. Bir anda kayboldu ortadan. Ya görüyor musun?
Slime'larla da gitti.
Saçı da elimizde kaldı. Slime'lar da onlarla gitti. Neyse, arabası elimizde. Acaba arabaya mı gitti? Buradan arabaya gitti.
Olabilir.
Arabaya kaçacak. Koş polis Azra. Arabaya doğru koşalım. Koş. Ay çok yor. Ay, o da ne? Kapıyı kapatmış. Kapıyı kilitlemiş. Azra kapıyı kilitlemiş. Ne yapacağız şimdi? Açmanın bir yolunu bulmamız lazım. Hadi itekle kapıyı biraz. Yavaş yavaş itekle. Hadi. Hadi Azra. Hadi az kaldı. Ben de uğraşıyorum. Ah, yaşasın. Azra kapı açıldı. Yaşasın. Koş polis Azra.
Arabaya koşalım.
Koş. Koş. Yakalamamız lazım onu. Kaçıracağız yoksa. Çok yoruldum. Ay yere düştüm. Dur. Ah, polis Melisa da orada bizi bekliyor. Maskesi de elimizde kaldı. İnşallah o görmüştür. Yakalamıştır onu. Polis Melisa, polis Melisa. Scary Teacher'ı gördün mü? Aa, birden kayboldu. Biz de yakalamışsındır sandık. Araba elimizde mi? Araba nerede? Arabada mı yok?
Eyvah. Yok mu?
Araba yok mu? İnanmıyorum. Azra, polis Melisa yolu da kapatmış.
Yolu da kapatmış.
Arabayı da götürmüş. Araba buradaydı. Bu kapının önündeydi. Hiçbir yerde yok. Of, inanmıyorum ya. Kaçırdık elimizden.
Bu kaldı bir tek.
Slime'lar da gitti. Bu kaldı elimizde tek. Of ya, ne yapacağız şimdi? Neyse, bir dahaki sefere onu yakalarız. Kesinlikle bırakmayalım onu, tamam mı? Bir daha daha dikkatli olmamız gerekiyor. Görüşürüz.